Günün yorumundan herkese merhaba. Sevgili izleyiciler, bugün iki başlığımız var ve bu iki başlık aslında birbirini teyit eden, birbirini destekleyen, birbirini doğrulayan başlıklar. Bir tanesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kelimenin tam anlamıyla Merkez Bankası'nı soydu. İkincisi de elbette ki bu tür adımlar çok önemli bir şeyin göstergesi. Türkiye bir baskın seçime hazırlanıyor. Recep Tayyip Erdoğan seçimi kazanabileceğini gördüğü bir anda ülkeyi seçime götürebilmek için ekonomide siperler kazıyor. Ekonomide bir kısım ekonomiyi zora sokacak, vatandaşı zora sokacak, önümüzdeki yılları ipotek altına alacak bir kısım işlemler yapıyor. Bu işlemler sırf Erdoğan seçimi kazansın diye yapılıyor. Erdoğan seçimi kazandıktan sonra ülke kaybedecek, halk kaybedecek, toplum kaybedecek ama hiç önemli, hiç önemli değil. Bugün yapılan, daha doğrusu yılbaşı gecesi yapılan ama bugün daha çok tartışılan, bugün daha çok ortaya çıkarılan bu işlem Merkez Bankası'nın soyulduğunu bir anlamda gösterirken öbür anlamda da Erdoğan'ın artık gözünü kararttığını ve bir an önce seçime gitmek istediğini, dayanabilirse, ekonominin dizginlerini elinde tutabilirse, enflasyonu ve hayat pahalılığını, halkın hoşnutsuzluğunu idare edebilirse onun açısından doğru tarih yaz ortası, büyük ihtimalle Temmuz olabilir. Tahminler Temmuz'u gösteriyor ama şayet dayanamazsa ilkbaharın sonunda, yazın başında, Mayıs sonu ya da Haziran başında da bir erken seçim, bir baskın seçim ülkeyi bekliyor gibi görünüyor. Bugün ortaya çıkan, daha doğrusu iki gündür tartışılan ama yılbaşında yapılan, yılbaşında gerçekleştirilmiş o kalem oyunuyla Merkez Bankası'nın nasıl soyulduğunu kısaca anlatmaya çalışayım. Merkez Bankası 31 Aralık gecesine kadar 70 milyar TL'lik bir zararı görünüyor. Bütün bilançolarda, bütün verilerde bunu zaten herkes görebiliyor. Bir anda bir gecede Merkez Bankası 60 milyar TL kâra geçti. Yani bir gecede ne yaptı, nasıl olduysa 130 milyar TL Merkez Bankası bir yerden para kazanmış. O parayla hem 70 milyarlık zararını kapatmış hem de üste 60 milyar liralık kâra geçmiş. Bu mümkün mü? Elbette mümkün değil. Ekonomi uzmanları bunu şimdi çözmeye çalışıyorlar. Ekonomi yazarları gördükleri bu gerçeği izah etmeye çalışıyorlar. Merkez Bankası ya da diğer ekonomi yöneticileri bu işlemleri şeffaf bir biçimde, halka açık bir biçimde yapmadıkları için de Herkes bir anlamda körün fil tarifi gibi bir şekilde tahminlerle yürümeye çalışıyor. Bir şekilde tahminlerle bu işi çözmeye çalışıyor. Ağırlıklı senaryo şu: Merkez Bankası fi tarihinde 6 liradan 7 liradan satın aldığı dövizi hazineye o gece 13 liradan o günkü kurdan sattı. Yüksek volümlü bir döviz satışı oldu bu. Bu yüksek volümlü döviz satışından, dolar satışından elde edilen gelir 6 lirayla 13 lirayı kıyasladığınızda çok büyük bir paraya tekabül ediyor bu. O gelir Merkez Bankası'nın geliri olarak yazıldı. Sonra Merkez Bankası büyük ihtimalle bu dövizi tekrar geri aldı aynı kurdan. Bu işlemi büyük ihtimalle hazineyle yaptılar. Çünkü hazineyle Merkez Bankası arasında böyle bir geçişkenlik var. Özel bankalar ya da kamu bankalarıyla yaptıklarında çok daha açık bir biçimde bu işlem ortaya çıkabilirdi. Hazineye bu karı aktaracak. Şubat ayı içerisinde hazinenin gelirleri içerisinde Merkez Bankası'ndan aktarılacak böyle bir gelir kalemi var. Daha doğrusu Hazinenin kalemleri içerisinde borçlanma dışında ya da diğer kalemler dışında ne olduğu bilinmeyen 44 milyar TL'lik bir planlı geliri vardı. Artık o planlı gelirin Merkez Bankası'nın karının aktarılması olduğu kesinleşti gibi. Normal şartlarda AKP hükümetine gelinceye kadar Merkez Bankası bu karı hazineye aktarmıyordu. Kendi elinde bir ihtiyat akçesi olarak tutuyordu. Artık AKP rutini haline geldi. Bu karı hazineye aktarıyor. Peki hazine Merkez Bankası'yla böyle bir kalem oyunuyla Merkez Bankası'nı kâra geçirdikten sonra, kâra geçirmesinin daha doğrusu gerekçesine bunu nasıl kullanacak? Elbette ki AKP seçim ekonomisine gidecek. Seçim ekonomisi sırasında kitleleri, kalabalıkları, işçiyi, emekliyi, emekçiyi birazcık daha rahatlatmaya çalışacak. O rahatlatma sırasında anında baskın seçime gidecek ve yeniden seçimi kazanmayı planlıyor. Yani bugünkü işlem de AKP'nin erken seçimi, baskın seçimi artık kesinlikle önüne bir hedef olarak koyduğunu gösteren bir işlem. Peki bu doğru bir hareket mi? Doğru bir muamele mi? Elbette ki değil. Hatırlarsanız depremin çok tartışıldığı dönemlerde Türkiye'de bir belediye encümen kararıyla deprem fay hattının yerini bile değiştirmişti. Buna benzer bir şey bu. Ya da hastanın tahlillerinin değiştirildiğini, hastanın Allah korusun mesela ağır kanser hastası olan bir hastanın sapasağlam turp gibisin gibi bir raporla taburcu edildiğini düşünün. Şu anda Türk ekonomisine yapılan şey bu aslında. Hastalıkları örtbas etmeye çalışıyorlar, hiçbir şey yok diyorlar ama Şu anda tedavi edilmezse erken teşhisle, erken tedaviyle, ki şu anda bile çok geç kalınmış bir dönemdeyiz. Yunanistan'ın yaşadığı o bir anda ve ağır çöküşü Türkiye'de yaşayabilir. Yunanistan benzer bir yoldan gitti biliyorsunuz. Kalem oyunlarıyla kendisini, ekonomisini çok farklı bir yerde gösterdi ki bir Avrupa Birliği ülkesiydi. Avrupa Birliği ülkelerine karşı, Avrupa Birliği kurumlarına karşı bile bunu yaptı. Sonra bir gece kalktılar, bankalardan para çekilemez hale geldi. Bütün ekonomi kilitlendi ve Yunanistan bir gecede battı. Avrupa Birliği bir şekilde destek verdi ve Yunanistan'ı kurtardı. Türkiye'nin öyle bir şansı da yok. Şu anda yapılan şey hastanın tahlillerini başka bir hastanın tahliliyle değiştirmek ya da kalem oyunlarıyla olan hastalıkları gizlemeye çalışmak. Merkez Bankası daha önce 20 Aralık'ta benzer bir operasyona imza attı. Bir gecede dövizi müthiş bir düşüşle, yaklaşık 5 liralık 6 liralık bir düşüşle 11 liraya kadar düşürdü Merkez Bankası hatırlarsanız. O 20 Aralık'ta da ne olduğunu ekonomistler ilk başta çözemediler. Şimdi yavaş yavaş mızrağın ucu çuvaldan çıkmaya başladı. Bir gecede dövizi 6 lira düşürebilme maharetine sahip bir sihirbaz Erdoğan. Normal şartlarda sağlıklı bir ekonomide bu zaten mümkün değil. Ekonominin sağlıksız olduğunu artı ekonomiyle kapı arkasında, perde arkasında, masa altında birilerinin oynadığını gösteriyor. Başka hiçbir şey göstermiyor. Benzer bir operasyonu 31 Aralık gecesi de yaşamış olduk. Bir gecede Merkez Bankası 130 milyar lira birden kazandı. 70 milyarlık zararını telafi etti, 60 milyar kâra geçti ve bu 60 milyarı da hazineye aktaracak. Ta ki Erdoğan bunu seçim döneminde harcasın ve seçimi kazanabilsin. Bunun getirisi ne olacak? Daha doğrusu götürüsü ne olacak? Toplum bunu nasıl ödeyecek? Bu zarar önümüzdeki yıllara ötelendi. Daha katlanarak büyümesi sağlandı. Merkez Bankası'nın normalde zararı bilançosunda görünüyordu. Ama şimdi kar etmiş gibi görünüyor. Bu kar aslında önümüzdeki yıllardaki Merkez Bankası'nın <clears throat> dolayısıyla Merkez Bankası'nın dolayısıyla da halkın geleceğinden çalmak anlamına geliyor. Ama Tayyip Erdoğan için bunların hiçbir önemi yok. Tayyip Erdoğan için hayat memat meselesi seçim kazanmak. Şu anda seçim kazanmak için her şeyi yapmaya hazır. Bu her şeyin içerisinde Merkez Bankası'nı soymak da varmış. Şimdi onu anladık. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yayınlarıma abone olursanız, kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız size çok daha kolay ulaşabilirim. Tekrar görüşmek üzere.